İnsanoğlu doğar, yaşar ve ölür. Önemli olan ise hayatımızın ve ölümümüzün sadece alemlerin Rabbi olan Allah için olmasıdır. Amacımıza ulaşabilmemizin tek gayesi öğrendiğimiz dini ilimleri önce kendi nefsimizde sonra da tüm insanlığa emri bil maruf nehyanil münkeri, diğer bir deyişle iyiliği emretmek ve kötülükten sakındırmayı öğretmekten geçmektedir. Bu alanda kurumsal veya bireysel faaliyetler veya çalışmalar yapılmaktadır. Dini eğitim, vaaz, irşat, nasihat, sohbet gibi çalışmalar veya faaliyetler her dönemde etkili bir şekilde yürütülmüştür. Ayrıca vaaz ve irşat gibi geleneksel tebliğ ve davet faaliyetlerinin yanında günümüzde basın yayın, sosyal medya, konferans, seminer gibi modern usul ve araçlarla kurumsal veya bireysel, ailevi ve toplumsal seviyede iyiliğin gelişip güçlenmesi, kötülüğün önlenmesi yolunda yürütülen din eğitimi, tebliğ ve davet çalışmaları bu yöndeki önemli gelişmelerdendir. Kamu kurum, vakıf, dernek, sendika ve bireyler tarafından dini ve ahlaki hayatın gelişmesine, genç neslin inançlı yetiştirilmesine, milli, maddi ve manevi değerlerin yaşatılmasına, kamu düzeninin sağlanmasına katkı sağlamayı bir Müslümanlık, vatandaşlık görevi ve borcu şeklinde kabul edilmesi de İslam toplumunun bir karakteristik özelliği olarak görünmektedir. Kur'an-ı Kerim'den başlamak üzere bütün İslami kaynaklarda çocuklar, kadınlar, yaşlılar, engelliler, kimsesizler, çalışanlar gibi kesimlerin haklarıyla dini değerler, çevre, canlı ve cansız tabiat, halk sağlığı ve genel olarak insan hakları, ilim ve kültür, adalet, hürriyet, toplumsal barış gibi değerlerin ve ideallerin korunup geliştirilmesine özel önem verilmiş, bunlara yönelik her türlü zararlı ve yıkıcı eğilimlerin etkisiz kılınması ve genel olarak İslam'ın fitne ve fesat saydığı kötülüklerin bertaraf edilmesi istenmiştir. Bütün bu hedeflere ulaşmak maksadıyla hizmet veren kamu kurum ve kuruluşların, dernek, vakıf, sendika gibi teşkilatların İslami ölçülere göre günümüz neslinin yapısı ve anlayışına uygun programlar ile eğitim ve öğretim faaliyetleri yapmaları gerekmektedir. Çünkü dijital çağ üzerinden yetişen ve hayatının her alanında dijitalliği kullanan neslimize günün getirdiği şartlara göre eğitim ve öğretim verilmesi planlanarak uygulanmalıdır. Ezberci metot yerine sorgulayıcı eğitim metoduna ağırlık verilmelidir. Dolayısıyla bizler de acizane hem eğitimci hem de İlim Adamları Derneği, İLADER Genel Başkan ve Başkan Yardımcısı olarak komisyonda adı geçen hocalarımızla birlikte günümüz gençliğinin içine düştüğü sorun ve çıkmazlardan kurtulmasına vesile olmak Allah ve Resulünü bilen, Kur'an ve sünnetine sadık, tarihiyle, kültürüyle, toplumuyla ve diniyle barışık, İslam'ın şartlarını, gusül abdestinin farzlarını, kelime-i tevhid veya kelime-i şehadeti, dört büyük melekleri ve son peygamberimizin ismini bilen, dindar, maddi manevi, milli ve değerlere sahip çıkan, ana, baba, kardeş, akraba, komşu, eş, dostunu tanıyan, güvenilir, emanete sadık, mücadeleci, dürüst, karakterli ve kişilikli, çalışkan, yardımsever, kitap okuyan, hayır hasenatı bilen, zalime ve zulme karşı duran, vatan, bayrak, ezan uğruna canını vermesi gerektiğini bilen, ahlak abidesi, sadece kendini düşünmeyen, sosyal medya, bilgisayar, internet ve telefon düşkünü olmayan, bilinçli, şuurlu ve eğitimli bir neslin tekrar yetişmesine katkı sağlamak amacıyla eserimizin birinci serisini YAŞADIKLARIMIZDA DİNİ YAŞAMAK bir olarak kamuoyuna sunduk. Eserimizin içeriğinde gerçek hayat hikayelerine yer vererek dini yansımalarına dikkat çektik. Sonuç olarak eğitim ve öğretimde ezberci metot yerine sorgulamalı eğitim metodun uygulanmasını, örneğin Bismillahirrahmanirrahim, Elhamdülillahi Rabbil Alemin, Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla Allah'a hamd ve Resulullah Efendimiz'e ve onun aline ve ashabına salavat ve selam olsun. Niyazı ile başlayarak vurgulamaya çalıştık. Çaba ve gayret bizden, tevfik Allah'tandır. İstifade edilmesi niyazı ile. Vesselam. bir Nisan iki bin yirmi üç Muhammed Hakan Kırışgiloğlu, Engin Uysal.